Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz meme dikleştirme ameliyatları. Meme dikleştirme özellikle emzirme veya aşırı kilo verme sonrası kadınlarda bir miktar göğüs dokusunda aşağı doğru sarkma, meme dokusunun içerisinin boşalması, yani bir miktar gevşeme gibi problemler görülebilir. Fakat bunların çözümü basit: meme dikleştirme ameliyatı. Bu ameliyatta neler yapıyoruz? Meme başı özellikle normalden aşağı doğru olan durumlarda meme başını yukarıya doğru almak için küçük kesiler yaparak fazla deri, yağ dokusu ve meme dokusu çıkarılarak meme başı yukarıya doğru taşınır. Peki meme dikleştirme ameliyatında daha dolgun olmasını sağlamak için meme protezi gerekli mi değil mi? Bunu kesinlikle hastayla beraber karar vermek lazım. Öncesinde yapılan ayrıntılı muayene ile eğer hastamızın meme dokusunda bir miktar yeterli miktarda doku var ise özellikle ekstra bir proteze gerek duymuyoruz. Yani kendi meme dokusunu şekillendirerek ve yukarıya doğru taşarak ve o bölgedeki kas ve benzeri yapılara fikse ederek tekrardan aşağı doğru sarkmasını da engelleyebiliriz. Ama özellikle mide küçültme ameliyatları sonrası hastalarımızda çok fazla kilo verme sonrasında meme dokusunda iyice boşalma oluyor. Yani sadece deri dokusu kalmış oluyor. Bu tarz hastalarda protez tercih etmek gerekiyor. Yani sadece meme dokusunu yukarı doğru taşımak değil, daha dolgun olmasını sağlamak için de uygun boyutta protezle bu bölgenin şekillendirmesini yapmak mümkün. Yani sonuç olarak meme dikleştirme ameliyatıyla daha dik, dolgun ve vücudunuzla uyumlu bir görünüme kavuşmanız mümkün.